iki bin on altı Salon Minikler on üç on dört yaş grubu Türkiye Şampiyonası'na tekrar hoş geldiniz. Yarışmamıza klasik yay erkekler kategorisinde devam ediyoruz. Bu yarışmamızı Miraç Arslan İstanbul bölgesinden milli hakemimiz yönetecek. Sporcularımız Ayberk Kanıcı Balıkesir bölgesinden ferdi olarak yarışıyor. İki numaralı hedefte Ali Aydın Alp Okçuluk Spor Kulübü'nden, Mersin bölgesinden katılıyor. Evet, yanımda yine Cevdet Hocam var. Ee, bu yarışmamızda da bize eşlik edecek. Yorumlayacağız beraber. Hoş geldiniz hocam tekrar.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, klasik yay erkeklerde e, Ayberk Kanıcı ve Ali Aydın karşı karşıya gelmiş durumda. Birbirlerine başarılar diliyorlar. Bakalım bu yarışmamız nasıl geçecek? İki sporcumuz da iki bin iki doğumlu. Ayberk Kanıcı Balıkesir bölgesinden ferdi olarak yarışıyor. Evet, atışlara başlıyoruz artık.
Evet, bu çocuklar bizlerin geleceği, Türkiye okçuluğunun geleceği sporcular. Bu yaş grubunda yetiştirmeye başladığımız sporcular ilerleyen yıllarda milli takımlarımızda yer alacaklar. Ülkemizi olimpiyatlarda temsil edecekler inşallah. Çok başarılı iki sporcuyla karşı karşıyayız şu anda. İyi bir yarışma çıkacağını düşünüyorum. Çok güzel bir atışla başladık. on tam puan.
Evet, Ayberk Kanıcı atıyor. Ayberk'ten de bir on puan geldi.
Evet, aynen düşündüğümüz gibi çekişmeli bir yarışma olacak.
Evet, Ali Aydın'ın ikinci oku dokuz puan. Hemen Ayberk Kanıcı konsantre olup tekrar bir on puan atıyor. Ayberk'in iki on puanı var.
İki başarılı, iki tane başarılı sporcuyla karşı karşıyayız şu anda. Ee, beklentimiz, umduğumuz zaten bu tarz yarışmalar. Bunlar çok başarılı atışlar, dünya çapında olabilecek atışlar. Bu çocuklar, bu gençler bu şekilde devam ettiği sürece ülke olarak geleceğimizden korkmayacağız ve otuz tam puan gibi çok başarılı bir atış geldi.
Evet, atışlar e, güzel bir açılış yaptılar. E, iki sporcu da gayet güzel atışlarla. Ayberk Kanıcı otuz puan atmış durumda. <clears throat>
Bunlar dünya çapında atışlar. Yani küçümsenecek atışlar değil. otuz tam puan kolay bir puan değil. Gerçekten başarılı sporcular.
Yaşlarından büyük iş yapıyorlar hocam şu anda.
Görünen o. Şu anda yaptıkları iş kesinlikle yaşlarından büyük bir başarı. Umarım sonuna kadar böyle çekişmeli ve başarılı bir yarışma geçiririz. Çok
Yarışmadan düşmemek gerekiyor hocam sanırım. Yani hani bu seride kötü atsa bile e, moral bozmadan o seriye tekrar e, yeni bir başlangıç yaparak başlamak gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Okçuluk sporunun en önemli unsurlarından birisi zaten tamamen psikolojik bir spordur bu. Ne kadar dikkatinizi, konsantrasyonunuzu kuvvetli tutabilirseniz o kadar çok başarılı oluyorsunuz. Şu anda en ufak şeyler bile konsantrasyon dağıtmaya etkili oluyor. Ee, kendisini en iyi şekilde konsantre etmiş sporcu muhakkak başarılı bir şekilde yarışmayı bitiriyor. Şu anda Balıkesirli sporcunun çok daha dikkatli olduğunu görüyoruz ki otuz tam puan gibi ciddi bir puanla başladı. Bakalım bu dikkatini ne kadar devam ettirebilecek.
Evet, bakalım bu seri nasıl olacak? Heyecanla biz de bekliyoruz. Evet, hakemimizin başlama atışını vermesiyle devam ediyoruz.
Sporcular hazır. İkisi de atışlarından memnun. Kaybeden de memnun. Çünkü kötü atışlar değil. Çok küçük farklar belirleyecek gibi görünüyor kazananı.
Evet, Ayberk Kanıcı iki puanla önde, Ali Aydın sıfır puan. Bu da iş edebilir.
Kesinlikle okçuluk sporu en ufak hatayı affetmeyecektir. Tam puan geldi yine.
Evet, Ayberk Kanıcı'dan dokuz puan, Ali Aydın'dan on puan. İkinci atışları nasıl olacak?
Hocam makaralı yaylar daha avantajlı diye görünüyor. Çünkü e, hem malzemelerinden kaynaklı sanırım hem de okların e, boyutundan bu şekilde görünüyor olabilir.
Aslında bu bir avantaj değil. E, çünkü bir şeyin avantaj olması için e, ekstra bir kazanç sağlıyor olması lazım. Makaralı yay sistemi ile klasik yay sistemi arasındaki e, fark açık zaten. Birisinde tetik dediğimiz bir sistem kullanıyor. Elini kullanmıyor sporcular. Klasik yaylarda elimizi kullanarak ok atışı yapıyoruz. Dolayısıyla hata olasılığı daha yüksek oluyor. Makaralı yaylarda daha küçük nüanslar kazananı belirliyor. Ama bu herkes için aynı. E, Bu daha avantajlı olduğu anlamına gelmiyor. Kesinlikle daha avantajlı olduğu anlamına gelmiyor. Her iki branş için de dikkat, dikkat, dikkat. Muhakkak gerekli olan bir şey. En ufak hata yine kaybettirecektir. Bir avantaj sağladığını düşünmüyorum.
İki kategoride de o hata, minik hatalar her şeyi değiştirebiliyor.
Kesinlikle.
Evet, bakıyoruz. Ali Aydın sekiz atmış. Ayberk Kanacı yedi puan atmış.
iki iki oldular.
Evet, puanlar eşitlendi bakalım.
Ayberk aynı konsantrasyonu devam ettirmeyi başaramamış görünüyor. E, otuz tam puan üzerine tekrar atış yapmak da biraz kolay bir şey değil aslında. Psikolojikman sporcuda e, ters tepki yaratabiliyor. Her sporcu bunu kaldıramayabiliyor. Tabii bu yaştaki çocuklarda da olası bir şey bu. iki ikilik beraberlik var. Bakalım e, şimdi daha dikkatli olan bir yöne geçecek.
Evet, Ali Aydın puanını yazıyor.
Bir de bu altın madalya atışı unutmayalım. Bu sporcular buraya gelene kadar birçok arkadaşlarını eleyerek geldiler. E, Bir anda buraya çıkmadılar. Dolayısıyla yorgunlar. E, Birçok insanla e, hani biraz sert bir tabir olacak belki ama savaştılar, kazandılar. Finaldeler, son noktadalar. Buraya kadar gelmişken de tabii ki ikisi de altın madalyayı kazanmak istiyor. Birinciliği elde etmek istiyorlar. Hırslılar, yüzlerinden belli. Bunun verdiği stres var ama yine de savaşmayı bırakmıyorlar. Antrenörlerimiz de gergin. Antrenörlerimizin gerginliği de yüzlerinden okunuyor. Onlar da bir çocuklar kadar, gençler kadar heyecanlılar şu anda. Ee, çünkü baskın olan bir taraf yok. Her an her şey olabilir. Ee, bekleyip göreceğiz.
Evet, Ali Aydın on puanla ilk atışını yaptı. Ayberk Kanıcı geçti bakalım. on puanla da Ayberk atışını tamamladı. İkinci atışlarına bakalım nasıl olacak.
Çok yakın, çok yakın ama on, on tam puanı almamış gibi görünüyor. Kendilerinden büyük işler yapıyorlar aslında. Yani çok ciddi atışlar yapıyorlar. Ama işte hata yapan kaybedecek.
Evet, Ayberk'ten bir sekiz geldi. Ali Aydın'dan dokuz ama çizgiye çok yakın onun kararını. Hedefe gidince göreceğiz. Ali Aydın bir dokuz daha attı. Ayberk Atıcı on puan. yedi puan pardon.
Okçuluktaki işte dikkatin önemini bir kere daha görüyoruz burada. otuz tam puanla başlamasına rağmen devam ettiremedi şu anda Ayberk. Ali Aydın yetişti ve görünüşe göre de öne geçti. Ayberk'in şimdi bir şansı daha var. Beraberliği elde etmek için daha dikkatli üç ok atışına ihtiyacı var. Eğer bu dikkatli atışları gerçekleştiremezse Ali Aydın altın madalyayı ve Türkiye şampiyonluğunu kendi yaş grubunda elde edecek görünüyor.
Evet, salonumuz da e, zaman geçtikçe daha da kalabalıklaşıyor. Şimdi sporcular ok atarken onları da gördükleri için daha fazla heyecan yapabilirler. Tabii bizim burada olmamız, e, canlı yayında olmamız, e, her hareketlerinin izleniyor olması da büyük bir stres altında olmalarının mm, sağlıyor.
Şu anda hani yetişkin sporcular olmuş olsaydı kesinlikle hiçbirinin farkında değiller derdim. Ee, ama bu yaş grubunda da şöyle baktığımız zaman gençlerimize etrafı izlemekten ziyade kendi işleriyle uğraştıkları yüz ifadelerinden çok belli. Zaten kamerada da görüyoruz şu anda. Sadece antrenörüyle göz teması kuruyorlar farkındaysanız. Bu sporu yaparken e, gençlere öğrettiğimiz ilk şeylerden biridir bu. Atış yapılırken kesinlikle etrafla temasta olmamaları gerekiyor. Tamamen konsantrasyon içinde olmaları gerekiyor. Bunu en iyi sağlayan sporcu da bu şampiyonluğu kazanacak.
Daha başarılı olacaktır eminim öyle.
Kesinlikle daha başarılı olacak.
Evet, antrenörü oradan e, taktiği, tekniği, onun konsantresini sağlamak için elinden geleni yapıyor.
Ama Ayberk Kanıcı biraz rahat görünüyor. Ben rahat e, görüyorum onu.
İçindeki fırtınaları bilemeyiz. Dışarıdan görünüş
Evet, ama hiç yoktan yansıtmıyor bize.
kesinlikle görünüş olarak çok sakin. İkisi de çok sakin duruyorlar ama e, ince ayrıntılarla çekebileceğimiz bir kamera kullandığımızda onlardaki titremeyi, stresi görmek mümkün olur.
Evet, Ayberk Kanıcı on puan. Ali Aydın'da atış sırası. Ali Aydın bir altı attı.
Büyük bir hata. Büyük bir hatayı yaptı şu anda. Bu fırsatı Ayberk değerlendirecektir diye düşünüyorum. on tam puan geldi. Altının üzerine iyi bir atış gerçekleştirdi. Bu da kolay bir şey değildir. Kötü bir okun üstüne ciddi sağlam bir atış yapabilmek, o konsantrasyonu sağlamak da kolay değildir. Ayberk iki puanı Ali Aydın daha son oku atmadan önce almış durumda. dört dört oldular. Beraberlik var.
Çok çekişmeli geçiyor bu maçımızda. İyi döndürmeler var.
Final atışı, final atışı tabii ki çok stresli. En ufak hatayı kaldırmayacak bir yer. Şu anda hata yapan kaybediyor. Dediğimiz gibi buraya gelene kadar birçok insanla eşleştiler. Birçok sporcuyla karşılaştılar. Hata yaptıklarında kaybedeceklerini kendileri de çok iyi biliyorlar. Bunun stresiyle atışlar yapılıyor. İkisi için de işler yolunda gibi görünüyor. Bakalım ne olacak? Okçuluk Federasyonumuzun yeni kullandığı bilgi teknolojileri sistemi de şu anda gayet iyi işliyor. Burada olamayıp da kendi çocuklarını görmek isteyen velilerimiz bu sistem sayesinde canlı olarak izleyebiliyorlar. Ee, Bu sistemin kurulmasında emeği geçen herkese biz Okçuluk Federasyonu antrenörleri ve sporcular olarak da teşekkür ediyoruz. Çok yararlı bir sistem olarak kullanılıyor. Daha öncelerinde velilerimiz bundan çok şikayetçi oluyorlardı. Çocuklarını yarışmalarda izleyemiyorlardı kendi şehirlerinde olmadığı sürece. Tabii işlerinden dolayı herkes gelip de çocuklarını izleyemiyor. Ama bu sistem sayesinde artık canlı bir şekilde anı anına çocuklarının neler yaptığını, nasıl başarılar elde ettiğini görebiliyorlar.
Evet, e, yarışmamıza dönecek olursak dört dörtlük bir beraberlik söz konusu. E, Ayberk Kanıcı on puan attı. Ali Aydın'dan bir sekiz geldi. İkinci atışlarını tamamlıyorlar.
Antrenörümüzün verdiği taktikler Ayberk'e yaramış görünüyor. Geri dönüşü sağladı şu anda. Ama çekişme hala devam etmekte. Ali'den yine bir on geldi. Ayberk bir on daha attı. Bırakmak istemiyor altın madalyayı. Bakalım otuzda başlamıştı. otuzda bitirip altın madalyayı kazanabilecek mi?
Ali Aydın'ın kaçırmaması lazım. Bir on puan.
Ali Aydın on attı. Ayberk'in attığı her, oka bağlı her şey. Evet, berabere.
Çizgiye çok yakın. dokuz.
Hakemimiz bakacak. Eğer onu sekiz puan olarak değerlendirirse beş beş olacaklar ve tek ok atacaklar.
Tam bir final, e, yarışması oldu bu.
Başlarken de söylediğimiz gibi oldu. Final yarışması olduğu için çok çekişmeli geçecektir dedik ki gerçekten de çekişmeli bir yarışma izledik. Şimdi işler tek oka kalmış gibi görünüyor. Bakalım hakemimiz ne işaret verecek? Onun işaretini bekliyoruz. Beraberlik işareti verdiği takdirde sporcularımız birer ok atışı yapacaklar ve merkez noktaya en yakın vuruşu gerçekleşe... Evet, hakemimiz verdi. Beraberlik var. Tek ok atışı yapılacak ve merkez noktaya en yakın olan sporcu Türkiye şampiyonluğunu kazanmış olacak. Şimdi
Altın madalya için, e, çekişme devam ediyor bakalım.
işte şimdi tamamen dikkate dayalı tek ok atacaklar. En dikkatli atışı yapan sporcu altın madalyayı, Türkiye şampiyonluğunu kendi yaş grubunda kazanmış olacak ve evine götürecek.
Evet, hedef kağıtlarımız yenileniyor.
Beraberliklerde hedef kağıtları muhakkak değişir. Çünkü e, milimlik ayarlarla ölçümler yapılacak. O derece yakın atışlar gerçekleştirilebiliyor. Daha önce çok örneğini yaşadık. Dünya şampiyonluğu, olimpiyat şampiyonluğu kaybeden sporcular var. Bir milimden bahsediyoruz. Bu kadar ince bir nüanstan bahsediyoruz. Şimdi de bu atışta da olabilir. Bu yüzden hedef kağıdı tamamen yeni takılıyor. Ölçüm daha dikkatli bir şekilde yapılabilsin diye.
Evet, hakemimizin e, işaretiyle tay atışları devam edecek. Bakalım.
Her şey hazır. Hakemimiz işaretini verdi ve şampiyonu belirleyecek olan tek ok atışı başlıyor. Heyecanla bekliyoruz. Bilgi teknolojilerimiz sayesinde, şu anda kullanılan sistem sayesinde de aynı heyecanı büyük ihtimalle evde aileler yaşıyorlar. Anneler, babalar, kardeşler.
Çok heyecanlı bir bekleyiş. Biz de konsantre olmuş durumda onlara bakıyoruz. Bir on, on geldi.
on geldi. Şimdi Ayberk'in daha yakın bir atış yapması lazım kazanması için. Ayberk'ten dokuz geldi. Ali Aydın on puanla Türkiye şampiyonluğunu kazandı. Böylelikle de Samsun'daki yarışmamız son yarışma bitmiş oldu. on üç on dört yaş grubu için düzenlenmiş olan Türkiye Şampiyonası bu yarışmayla sona ermiş görünüyor. Çok güzel bir yarışma olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de aynı düşünce içerisindesinizdir.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Bana da eşlik ettiğiniz için çok sağ olun. Ee, değerli bilgilerinizle herkesi aydınlatmış olduk. Teşekkürler tekrardan. Evet, kazanan Ali Aydın oldu. Onu tebrik ediyoruz. Türkiye Okçuluk Federasyonu'nun bilgi teknolojilerinin sunduğu canlı yayın burada sona ermektedir. E, izleyicilerimize teşekkür ederiz.